Bütün konuklara sormuş Batuhan. Nerede Batuhan? Batuhan evet. İnternetten mi geldi? Hiç konuklarımız hiç hayallerinde veya rüyalarında Kırşehir'i gördüler mi demiş.
Hakan'ın rumuzu herhalde. Allah Allah. Kırşehir.
Böyle merakı var yani kendisi.
Bu akşam kesin görürüm.
<laughs> Bu akşam bir istihareye yatmak lazım gerçekten. Şükrü Özyıldız, o da Şükrü Özyıldız da meyve tabağındaki en sevdiği meyveyi sona bırakıyor mu demiş. Şükrü soruyu algıladığı zaman cevap gelecek.
Yok, ben direkt giriyorum, evet.
Evet.
Yok, ben sevdiğimi başta bitiriyorum galiba.
Sevdiğini, en sevdiğin meyveyi en sevdiğine bırakıyorsun herhalde değil mi? Öyle olabilir mi acaba? Leyla Lidya, evlilikte para sizin için ne kadar değeri var? Kuru ekmek yemeye kalbini kazanan insana evet der misin bu şartlarda? Lütfen bana cevap ver. <laughs> O bir girizgah yapacakmış da buradan tutturmuş yani. Berksan Eker demiş ki Şükrü dediğin dede olur, uzun yol şoförü olur, taş çatlasın muhtar olur, sen nasıl oyuncu oldun abi demiş.
Ya. Senin bir tane skecin vardı, bana hazırladın biliyorsun değil mi?
Vardı vardı, sen evet.
Çok iyiydi ya.
Beyazıt cep numaranın son iki hanesini verir misin? Ben gerisini bulurum demiş. <laughs> Evet. Muhterem Post Bıyık, Leyla Hanım'a sormak istiyorum. Dedesi soyadını alırken klavyeye randam mı bastı demiş. Fenerbahçe teknik direktörü olsaydınız Hasan Ali'yi ön libero'da oynatır mıydınız demiş.
Bak ya. <laughs> Konuyu nereye... <laughs>
Leyla Lidya Tuğutlu ikiziyle tanışmak ister mi? Nerede? Görelim. Fahrettin bir çek bakalım arkadaş. Nerede o?
Şurada. Şu an arkaya doğru gidiyor.
Nerede o? Ha görelim bakalım biraz ışığa, biraz ışığa gel. Gel biraz ışığa, evet. Ha. Aa bayağı.
Evet.
Aa.
Benziyor mu?
Gerçekten.
Evet.
Tamam. Program bittikten sonra gel arka tarafa, oldu mu? Tamam.
<laughs> Çok şık.
Beyaz Show'a gelme nedeniniz nedir demiş konuklarımıza.
<laughs>
Hepsinin işi gücü düştü mü geliyor görüyorsunuz.
Yok işte şöyle vallahi.
Film tanıtacakları zaman geliyorlar falan filan. Yoksa normalde... Neden geldin? Neden geldin abi?
Eğlenmeye geldik.
Nasıl?
Eğlenmeye geldik.
Eğleniyor musun?
Evet, çok eğleniyorum.
Tamam peki.
Heh. Rica edeceğim. <laughs>
Leyla Lidya Tuğutlu, Leyla Lidya programdan sonra Leyla Lidya sizinle tanışabilir miyim demiş. En azından selfie çekinelim. Beyaz abi Leyla kabul etmezse seninle de çekinebiliriz diyor.
Kimse çektireceğim söz.
Oo, mevzuya bak.
Oo abi.
Tamam.
Burak Kut komple tiki izlerken neyi düşündünüz demiş.
Anlayan anlamıştı.
İnternetten gelmiş. Suskunlar dizisi suskun değil. İçeride dizisi içeride değil diye yazmış. Çukurda çukur yok. Çocuklar duymasınlar da çocuklar duyuyor.
İsimsizlerde herkesin ismi var. <laughs> Ufak Tefek Cinayetler diye bizi diziye başladım. Dizide bir tane cinayet yok.
Çok çok derin.
Anlamıyor musunuz?
Şeker.
Kandırılıyorsunuz. Yeter, evet. Evet arkadaşlar. Bir ufak aramız var, reklamlar var. Reklamlardan sonra bir konuğumuz var. Onları da size tanıştıracağım. Beyaz Show kaldığı yerden devam edecek. Evet, görme engelliler için kanald.com.tr'de sesli betimleme hizmeti var Kanal D'nin. Şu an aramızda da bizim sesli betimlememizi yapan Sebeder'den, Sesli Betimleme Derneği'nden sevgili Barış Bölükbaşı senin orkestrandaymış. Barış'a da çok teşekkür ederim. İnternette değil mi bizim Beyaz Show'un sesli betimlemesini sen yapıyorsun. Tanışma imkanı olmamıştı. Bir büyük alkış daha alalım. Ellerine sağlık. Sağ olasın. Sebeder'e de teşekkür ederim. Hafta içinde televizyonda bir haber çıktı abi. Enteresan bir haber. Gerçekten de bir arkadaşımızın deposu soyuluyor. Deposu soyuluyor, hırsızlar geliyor, arabayı koyuyorlar. Fakat o kadar hızlı boşaltıyorlar ki depoyu. Arkadaş diyor ki biz bunu bu kadar kısa sürede taşıyamıyoruz. Gelip bizim yanımızda çalışsın bunlar diyor. Bir haberi izleyelim.
Allah Allah.
Burası Bayrampaşa'da bir tekstil deposu. Hırsızlar minibüsle geldi, kapıyı açmaları birkaç saniye sürdü. Şebeke üyeleri paketli malları büyük bir hızla minibüse taşıdı.
Kimsenin olmadan da kapıyı açıyorlar, içeri girip 5 dakika içerisinde, yani bizim 1 saatte yapamadığımızı 5 tane 6 tane elemanla 1 saatte yapamadığımızı 5 dakika içerisinde yükleyip gidiyorlar.
İş yeri sahibi Muzaffer Sevimli görüntüleri izleyince şok oldu. Çünkü işçileri aynı ürünü bir saatte boşaltıyordu. Krizi fırsata dönüştürmek istedi ve hırsızlara iş teklif etti.
Gelsinler burada işe başlasınlar. Helalinden çalışsınlar daha iyi. Malımızı da versinler. Aldıklarını bıraksınlar, gelsinler helaliyle çalışsınlar. Bu kadar hızlı çalışıyorlarsa bizim de böyle hızlı elemanlara ihtiyacımız var.
Polis gözaltına almak, soyulan patronsa işe almak için hırsızların peşinde.
Muzaffer ne diyorsun? Muzaffer aramızda bu arada. Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkürler, sağ olun.
Bulunabildi mi mallar?
Malları bulamadık. <laughs> Yok.
Bulamadınız. <laughs> Hırsızlardan bir telefon geldi mi abi geri?
Yok, teklifimize 6 ay sonra cevap verdiler. Bir daha soydular iş yerini. <laughs> Evet.
Vallahi de.
Ya inanmıyorum.
Ama seninki büyük iyi niyet ya zaten yani hani soyan adama gel bende çalış demek. O ciddi değildin herhalde o teklifte de.
Tabii ciddi değildik yani biz kısa bir süre sonra bu olaydan kısa bir süre sonra arkadaşlarla bu röportajı yaptığımızda bir hafta geçmişti. Tabii acımız bitmişti artık iş yerinde ufak ufak bunun muhabbetleri dönmeye başladı işte.
Kaç liralık mal çalınmıştı?
Yani çalınan mal 50 bin liralık bir mal çalındı.
Ne diyorsun ya?
Yani çalınan ürünlerde yani onların böyle çok rahat attığı çuvallar yaklaşık 70-80 kiloluk çuvallar yani. Bizim 3 kişinin zor kaldırdığı çuvallar yani.
Allah Allah. Hayret bir şey.
Sen hırsızın üzerinden kendi çalışanlarına bir gönderme yapmışsın, bir mesaj yani.
Evet. <laughs> Zaten evet, ondan sonra zaten biz o ürün tekrardan aynı ürünleri yaptığımızda teslimat günü geldiğinde arkadaşlara işte bunun şeyini yaptık biz.
Bunlar böyle taşınabiliyor diye yani.
Ya sizin işte götüremiyorsunuz ama adamlar 5 dakikada götürüyorlar. Biz 5 kişi götürüyoruz, götüremiyoruz.
Peki gelselerdi, haber verseler, geldik abi buyur deselerdi ne yapacaktın?
Alırdım işe. <laughs> Ya bu tabii aslında inceden bir sistemdi aslında.
Evet, teşvik etmeyelim buradan böyle bir şeye tabii.
Yani helalinden de çalışılıp para kazanılabilir mantığıyla aslında biz bunu söyledik.
Tabii.
Çok iyi çalışan...
Zaten ben de oradaki o incelik için buna böyle bakıp bu kadar ince bir cevap, zaten haberlere de onun yüzünden konu olmuş.
Evet. Evet. Evet, yani söylemek istediğimiz aslında oydu. Yani helalinden çalışılabilir. Bu kadar sağlam insanların normal çalışan insanlardan daha seri çalışabiliyorlarsa helalinden de çalışıp para kazanabilirler diye böyle bir şey
Bravo.
Harikasın ya.
söyledik. Aslında ince bir mesaj da o.
Vallahi harikasın. Ne güzel ya. Sigortadan aldı mı parayı?
Tabii gerekli işlemler yapıldı.
Sigortadan aldım.
Evet, iş yerimiz
Siz yokken mi? Siz yokken yaptılar değil mi bunu?
yok, yemek paydosu.
Yemek paydosundayken.
Yemek paydosunda
Yani nasıl haberleri var sizin yemek paydosunda olduğunuzu?
ya büyük ihtimalle demek ki haberleri oluyor, takip edilmiş büyük ihtimalle. Çünkü yani yemeğe biz orada yaklaşık 35-40 kişilik bir ekip çalışıyor orada. Yemekten gidip gelmesi 5 dakika yani. 5 dakika ve bunu 2 kere de yapıyorlar.
İki kere de.
2 kere de yapıyorlar.
Geliyor, soyuyor, gidiyor, dinleniyor, bir daha geliyor.
Evet, biz ikincisinde fark ediyoruz yani bunu.
Vay arkadaşım.
Yani fark etmesek boşaltacaklar komple fabrikayı yani. O kadar rahatlar.
Bak iki kere soyuluyor, sigortadan parayı alıyor. Bir sıkıntı da var bu işin içinde.
Evet. <laughs>
Müge Anlı'ya bir söylesek mi acaba bu işi?
Abi kesin bilen biridir.
Bence de.
Bir de onlar var ya böyle.
<laughs> Bence de bilen biridir.
İşinden biliyoruz.
Vazgeçmeyeceğiz. Muzaffer'cim büyük geçmiş olsun. Ama o inceliğin için ayrıca bir alkış daha yani buna böyle bakabiliyor olman için.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki. Teşekkür ederim. Filmin galası, galaları ne zaman, ne yapıyorsunuz? Onları da bir konuşalım.
Yarın İzmir'e gidiyoruz.
Evet.
Pazar günü Bursa'dayız. Orada izleyicilerle buluşacağız. Seyirciyle beraber izleyeceğiz.
Çok merak ediyorum seyirciyle izlerken neler hissedeceksiniz?
Evet.
Çünkü bu bir şey değil ya, kahkaha efekti almayacaksın nihayetinde. Yani efekti ya da ağlama efekti almayacaksın. Burada başka bir durum var.
Evet.
Neye bakacaksınız?
Aslında gülünen yerler var. Yani başlangıçta hani o durumlara bir gülünüyor ama sonra o derin bir sessizliğe dönüşüyor.
Var da. Var da yani bir şeye bakman lazım salonda. Neye bakacaksın? Millet birbiriyle psikoz tartışıyor mu
Tabii.
Aynen.
değil mi? Cep telefonları açılıyor mu bir şey onu tartışacaksın herhalde yani. Peki bir büyük alkış alalım bu ekibe, çok teşekkür ederim. Filmde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Babacığım senin var mı söyleyeceğin bir şey? Yani yeni bir hareket, yeni bir şey.
Aslında yani sahne programlarını başlattım diyebilirim. Yani uzun aralar verdiğim için düzenli sahneye çıktığımı Çıkmadığımı düşünenler var. Var aslında önümüzdeki hafta bir performansım var İstanbul'da. Yani sosyal medya hesaplarımdan görebilirler, takip edenler.
Nereden? Söyle sosyal medya hesabını. Nereden bulacaklar?
Burak Kut Official, Burak Kut Online'da, Twitter'da, Burak Kut Official'da, Instagram'da. Bunları başlatıyorum. Yani şarkı söylemeyi özlüyorum. Beni de dinlemeyi özleyenler var. Bir hareket başlıyor ve 2018'in ortasında ve 2019'un sonuna doğru da büyük iki tane proje vücuda getireceğim inşallah. Çünkü 25. yılım geldi çaktırmadan. <laughs>
Vay harika.
Onlar için hazırlıklarım var ve televizyona dair de birkaç proje var. Bakalım hepsi sırayla inşallah Allah nasip ederse.
O zaman şeyi de söyleyeyim şimdi, birazdan parçaları söyleyeceğiz. Kapanış parçalarını ama Barış Manço'yu da anmadan etmeyelim.
Evet. Evet.
Söyle istersen.
Tabii ki Barış abinin <laughs> tabii ki.
Evet. Dün ölüm yıldönümü.
Evet, 19. Vefatının üzerinden 19 yıl geçti. Tabii ki benim de tanışma şerefine nail olduğum, beraber video klip de yaptık. Çok müstesna bir sanatçı. Bizler de onlar kadar sevilip sayılabiliriz inşallah. Tabii ki bugün ona bir selam yollayacağız Barış abiye.
Barış abiye bir selam ama bu arada bir alkış da hem Barış abiye hem de birazdan yine onun parçasını da söyleyeceğiz. Büyük usta Cem Karaca'ya da büyük bir alkış alalım.
Tabii ki Allah rahmet eylesin.
Seni de sahneye alalım.
Tabii.
Buyurun.
Hadi alalım.
Alkışlar Burak Kut için. Buyurun.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.